Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen mahalle muhtarlarıyla buluşmalarına devam ediyor. Muhtarlar toplantısında mahallelerin talep ve önerileri alınıyor, yapılması gerekenlerle ilgili istişarelerde bulunuluyor. Muhtarlar toplantısı bu kez Gülevler, Halıkent, Vatan ve Keçeci mahalleleri özelinde gerçekleştirildi. Kirazlıdere Sosyal Tesislerinde gerçekleştirilen toplantıya belediye başkan yardımcıları, daire müdürleri ve diğer mahalle muhtarları da katıldı. Isparta Muhtarlar Derneği Başkanı Keçeci Mahallesi Muhtarı Gökhan Büyükleblebi, yerel seçimlerin ardından bugüne kadar on bir mahallenin muhtarlar toplantısını gerçekleştirdiklerini söyleyerek, kurulan bu sistem tüm Türkiye'de seksen bir ile örnek gösteriliyor dedi.
Bildiğiniz gibi bir yılın içinde bu bununla beraber on bir mahallenin belediye muhtarlar toplantısını gerçekleştirmiş olacağız bugünden itibaren. Gerçekten yapmış olduğumuz bu toplantılar sonunda başkanımız bizzat mahallelerimizle alakalı bilgiyi muhtarlarımızdan alabiliyor. Yani bu toplantıların ne kadar önemli olduğunu anlatmak istiyorum aslında. Ve aldıkları bu bilgilerle de daire müdürlerimiz, bütün daire müdürlerimiz zaten başkanımızın talimatıyla bizlerle beraber bu toplantılarda, arkasından da daire müdürlerimizin de takibiyle mahallemizdeki hizmet akışı, sorunların giderilmesinin hız akışı gerçekleşmiş oluyor. Onunla alakalı bu toplantımız gerçekten değerli ve mahalle sakinlerimize yarayan bir toplantılarımız oluyor. Biz konfederasyon anlamında birçok şehire gidiyoruz. Birçok şehirde de muhtarlarımızla görüşüyoruz. Dernek başkanlarımızla görüşüyoruz. iki bin on dokuz yılından itibaren Sayın Belediye Başkanımızla beraber başkanımızın bu duyarlılığı ve bizlere göstermiş olduğu yakınlık neticesinde kurulan bu sistem tüm Türkiye'de seksen bir ile örnek gösteriliyor. Bunu biz göstermiyoruz. Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkanı anlatıyor toplantılarda. Buraya gelen, burada bizi gören, bu sistemi tanıyan, misafir ettiğimiz muhtarlar anlatıyor gittiği şehirlerde. Bu bizler için çok önemli, gurur verici ve onur verici. Diğer şehirlerde muhtarlarımızla muhabbet ettiğimizde birçok dertlenmeler, birçok şikayetleri alıyoruz. Başka şehirlerin yerel yönetimleriyle alakalı. Ben bununla alakalı hepimiz adına, tüm mahalle sakinlerimiz adına iki bin on dokuzdan itibaren hem mahallemizin her sokağına, ücrasına, köşesine bizlerle beraber, bizlerin anlatımıyla beraber duyarlılık gösteren belediye başkanımıza sizlerin huzurunuzda hepimizin adına çok teşekkür ediyorum.
Daha sonra söz alan muhtarlar da mahallelerindeki sorunları çözüme kavuşturan Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Başkanım, beş bin iki yüz iki sokağımızda bir kanalizasyon sorunumuz vardı. Yaklaşık otuz beş kırk yıllık bir sorunmuş bu. Ee, sağ olsun e, kanalizasyon müdürümüzle görüştük. Çözüme kavuştu bu sorun da. E, mahalle sakinlerimizin, o sokakta oturan sakinlerimizden size e, teşekkürleri var. Onları bir ileteyim.
Allah razı olsun.
E, üç yüz altmış adet evin doğalgazını e, yapmış, yaptık demiştiniz. Bir tanesi benim mahallemde.
Ee, bir yaşlı bir teyzemiz var yine. Ee, hasta kendisi, yemek bağlandı. Onun için de selam var size. Duraklar için ekstra selamlar var.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Ee, mahallemize bu şu bir yıllık süreç içinde e, yirmiye yakın faaliyet çalışması yapıldı. beş tane sokağımıza sıfırdan asfalt döküldü. iki tane sokağımızın su hattı yenilendi. Sıfırdan tekrardan asfalt döküldü. E, bin yüz seksen altı adaya engelli girişleri yapıldı. E, beş tane durağımız kapalı durağa çevrildi. Evlerimizin birçoğunda kaldırım çalışması yapılmamış zamanın baş, zamanında başkanım. Şimdi sağ olsun fen işlerimizle beraber on, Erkan Başkanımla istişare ederek hepsine kaldırım yapıldı, taşları döşendi. Camilerimizin önündeki taşlarımız değişti. Yani bunun gibi vesaire e, trafik aynaları hepsi takıldı. Yani başkanım sayenizde mahallemizde ayrı bir çalışmalarla beraber bir ışık doğdu. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim mahallem ve şahsım adına.
Bu Güney Vadisi site, sitelerin etrafı komple kilit taşı oldu. Ayrıca bu dört bin yüz elli beş, dört bin yüz elli yedi, dört bin yüz kırk iki sokaklarımızda kilit taşı oldu. Buradaki mahalle sakinlerimiz de çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de selamı var.
Aleykümselam.
Mahallemize geldiğimde muhtarlığımız sıkıntılıydı. Sayenizde mahallemize bir muhtarlık kazandırdık. Dört etap bir mahallemiz vardı. Birinci etapı dökmüştük. Şu anda hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım.
Emin ol bu, bu konuda çok takdir ediyor. Bir de temizlik konusunda özellikle mahallemin selamını tekrar getirdim size. Ablalarımızın bu temizlik konusunda çok e, dua ettiklerini söyle dedi. Ben selamını, dualarını size ileteyim. Benden normal geçsin.
Allah razı olsun. Bizden de selamlar iletin onlara.
Bir abi kardeş içerisinde ne zaman gitsem hiçbir zaman bir dediğimizi iki etmiyor başkanımız var dedi. Bir tanesi de Sayın Başkanım yapmış olduğunuz evin yüz otuz iki kilometre Sütçüler Kesme Köyü benim akrabamın evi. Yani akrabam değil, köylümün evi.
Canan evini yeniden yapıp verdik.
E, ya aynen diyorum ya, yüz otuz kilometre ta o Kesme Köyü'nü siz orayı görüyorsanız ben bir muhtar olarak, bir köylüm olarak şükranlarımı sunuyorum. Demek istediğimi anladınız mı? Şükranlarımı sunuyorum. Çünkü Isparta neresi, Kesme neresi? yüz otuz iki kilometre. O kadıncağızın duası bu şeye de çıktı, Kanal ikiye. Hala dua ediyor. Gittiğimde yani diyor ki oğlum, o çok yaşlı birisi. Allah ondan razı olsun. Allah ondan razı olsun diye kaç kere söyledi.
Mahallelerimizde askıda ekmek işi bitti. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, özellikle fırınlarda bizim mahallede e, imalatçı var, Gülkent Fırını diye. Ben birkaç kez Ramazan içinde uğradım. Yani askıda ekmekle ilgili hem kendim hem vatandaş adına varlıklı olanlardan.
Muhtarım e, ekmek kartı uygulamasıyla onu biz bitirdik dedi. Ben onun için özellikle size teşekkür ederim.
Başkan Başdeğirmen, yaşlı, engelli ve yalnız yaşayan vatandaşlara çamaşır yıkama hizmeti de verdiklerini hatırlatarak, bunun yanı sıra sosyal destek kartı, elektrikli hasta yatağı, çamaşır yıkama hizmeti, bunlar Türkiye'de örneği olmayan hizmetler dedi.
Şimdi biz evlerde bu söylediğimiz dezavantajlı vatandaşlarımızın çamaşırlarını, evdeki kendi kullandığı çamaşırlar dahil, evde kullandığı çarşafıdır, yorganıdır, onları alıyoruz, yıkıyoruz, ütülüyoruz, paketleyip evlerine teslim ediyoruz. Bize diyor ki benim çamaşırım kirlendi, alır mısın? Gidiyoruz, alıyoruz ve yerine teslim ediyoruz. Kocaman kocaman makineleri kurduk. Is-, kurutmasını da koyduk, yıkamasını da koyduk, ütülerini koyduk, oralara elemanlar koyduk ve bu yaşlı, kimsesiz, engelli vatandaşlarımıza çok büyük bir katkı sağladı. Bundan da memnuniyetler çok geliyor. Mesela elektrikli yatak veriyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Elektrikli yatağı. Allah kimseyi muhtaç etmesin bakın. Evde engelli olan bir vatandaşına bir düşünün, bir empati yapın. Evde engelli biri var. Kaldıramıyorsunuz, yatıramıyorsunuz, tuvalete götüremiyorsunuz. Yemek için yan çeviremiyorsunuz. Bizim verdiğimiz elektrikli kumandalı yataklar bu hastayı hastanedeki gibi her türlü hareket ettiriyor. Altını temizlemesi kolaylaşıyor, yemek yedirmesi kolaylaşıyor, tedavisi kolaylaşıyor. Biz bunları yapıyoruz bakın. Bunlar örneği olmayan şeyler ha. Bak bu kart, bu yatak, kurban kesimi. Bunlar örneği olmayan şeyler Türkiye'de.